Islak mendil giriyor mu arabaya?
Evet. Milletçe zor günler geçirdiğimiz bu günlerde birlik beraberlik adına çok güzel görüntüler görüyoruz. Şu an Sarıyer Belediyesi'nin Ferahevler Şantiyesi'ndeyiz. Yanımızda Başkan Yardımcımız Hüseyin Coşkun var. Başkanım, canlı yayındayız. Gerçekten insanın duygulanmaması elde değil. Yoğun bir kalabalık, yoğun bir uğraş var. Neler söylemek
Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten Sarıyerliler tek yürek olmuş, tek vücut olmuş. Deprem bölgesine <clears throat> en ufak katkı nasıl sağlayabilirim diye onun telaşı gayreti içindeler. Görüyorsunuz minibüslerin biri gidiyor, kamyonların biri gidiyor, biri geliyor. Bir taraftan vatandaş getiriyor. Arkadaşlar arkada ayrıştırıyorlar, tasnif ediyorlar ve deprem bölgesine ulaştırıyorlar. Toplama merkezlerine ulaştırıyorlar. Çok yoğun bir özellikle gençlerin Z kuşağı, Y kuşağı, işte bu çocukların burada gece gündüz çalışıp bu kolileri ayarlamaları, dizmeleri neticesinde ülke olarak yaralarımızın sarılma noktasında çok fazla gayret gösteriyor bu gençler. Ben hepsine özellikle tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 24 saat bu depolarımız açık. Aynı zamanda merkez binada Yaşar Kemal'de ve Rauf Denktaş Kültür Merkezi'nde toplama merkezi olarak kullanıyoruz. Özellikle buradan sizin aracılığınızla iletmek istiyorum. Giyecek olarak elbise, mont, bot, giyecek hiçbir şeye şu anda ihtiyaç yok şu anda. Çok fazla elimizde konfeksiyon ve giyim eşyası var. Dolayısıyla da ihtiyaç olanlar jeneratör, elektrikli soba, battaniye, çocuk bedi ve kuru gıda, konserve, bu tür ihtiyaçlar var. Mümkünse giyecek olarak, giyim eşyası olarak ikinci bir şeye kadar, bildirime kadar göndermemelerini rica ediyoruz şimdilik diyorum. Dolayısıyla özellikle çocuklara yönelik, yaşlılara yönelik ısıtıcılar, battaniyeler, jeneratör, bu tür ihtiyaçların deprem bölgelerinden gelen talepler doğrultusunda daha fazla olduğu söyleniyor ve biz de onları tedarik etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan geliyor, bir taraftan doldurulup merkeze gönderiliyor. Hummalı bir çalışma var. İsterseniz beraber
İçeriye geçeceğiz. Başkanım, bir meclis üyemiz de burada paket yüklüyor. Evet.
Arkadaşlarımız burada.
Meltem Başkanım. Yükleme yapıyorsunuz ama sizinle de canlı yayındayız. Evet, neler söyle bir zor günde siz de gece gündüz demeden çalışıyorsunuz.
Çok acı bir tablo ülkemiz için. Hakikaten bu birlik beraberlik muhteşem bir şey.
Seni şöyle bir alayım bir dakika.
Türk halkı her zaman birlik beraberlik içindedir. O yüzden sırtımız hiçbir zaman yere gelmez. Çok acı içindeyiz. Çok geçmiş olsun. 20 ilimize çok geçmiş olsun diliyorum, 10 ilimize. İnşallah yaralılar da en kısa sürede düzelir. Ve göçük altından da inşallah canlılar çıkar ki biz de bir nebze sevinelim.
Evet, teşekkürler başkanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Hüseyin Başkanımla devam ediyoruz başkanım.
Buraya gelen malzemeler tek tek ayrıştırılıyor. Gıdası, çocuk bezi, battaniyesi, süpürgesinden el fenerine kadar her türlü ihtiyaç olabilecek malzemeyi vatandaşlar gönderiyor. Burada arkadaşlarımız ayrıştırıyorlar. Kolilere koyuyorlar, üzerine yazıyorlar, etiketlerini yapıştırıp arabalara koyup aktarma noktalarına gönderiyor.
Başkanım, gönüllülere ihtiyaç var mı? Çok kalabalık zaten burası.
Gönüllüler zaten biz hiçbir çağrı yapmadan kendiliğinden geldiler. Özellikle özellikle gençler. Gördüğünüz gibi arkaya doğru yüzlerce genç var. Her biri kendi arkadaş gruplarını oluşturup nöbetleşe olarak 3 saat 4 saatte bir değişiyorlar. Dediğim gibi 24 saat açık bu 3-4 depomuzda.
Başka nerede var başkanım yardım toplanan yer?
Sarıyer Belediyesi Merkez Bina -1. kat. Kültür Merkezi Ayazağa'da, Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde toplama merkezi olarak kullanıyoruz buraları.
Yani buralar 7/24 yardım alınabiliyor.
Evet. 24 saat yardımlarını gönderebilirler. Biraz önce ifade ettiğim yardımın çeşitli işte hangi maddelere ihtiyacımız var. Onları gönderirlerse iyi olur. Şu anda giysi olarak hiçbir ihtiyaç yok şu anda. İhtiyaç olursa tekrar duyuracağız biz.
Tamam, devam edelim mi başkanım?
Olur, olur.
Evet. Gördüğünüz gibi yoğun bir çalışma var. Burada gönüllülerin hepsi burada.
Belediyenin bütün müdürlüklerindeki arkadaşlarımız bu iş için kendilerini organize ettiler, koordine oldular. Vardiya usulü çalışıyorlar. Her müdürlükten elemanlar, her mahalleden Sarıyerli, genç, yaşlı, gördüğünüz gibi hummalı bir şekilde deponun arka tarafına geçmemiz de biraz çok zor.
Yakup, <clears throat> arka tarafı çek istersen sen.
Bir süre sonra bunları aktarma noktasına gönderdiğimizde boşalacak gibi oluyor. Ama 15 dakikada bir bu kadar daha malzeme geliyor.
Gelen de çok değil mi başkanım erzak olarak?
Evet, görüyorsunuz bir taraftan da geliyorlar arabalarıyla. Ciddi bir yoğunluk var, ciddi bir trafik var. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hani derler ya işte top atsam bu ülke yıkılmaz. Bu da bunun göstergesi, evet.
Evet, gerçekten başkanım her alanda birlik beraberlik sağlandı galiba.
Yeter ki birlik olsun, beraberlik olsun. Evet, bunu gösteriyoruz. Yolları lüzumsuz olarak özellikle bizden istenen, duyurmamızı istenen bir olay var. Yollarda trafik açısından kış şartlarından dolayı Deprem merkezlerine işi olmayan insanların gitmemesini, işi olmayan araçların şehirlere girmemesini özellikle istiyorlar. Akut ekipleri, sivil savunma ekipleri, gönüllüler, MAK gönüllüleri bu şekilde orada arama kurtarma çalışmalarına katılıyorlar. Dolayısıyla da koordine olmak için işe gerçekten oraya gittiğimizde bir işin ucundan tutup işe yarayacak şekilde kendimizi o bölgelere göndermemizde çok büyük fayda var. Dediğim gibi malzeme toplama noktasında İstanbul'un 39 ilçesinde aynı çalışmalar var. Bundan sonra bu malzemelerin o deprem merkezlerine, bölgelerine ulaşması esas. Bu çalışmalarda yerini bulduğu zaman bir nebze olsun belki kurtulan yaralılara ya da sokakta kalan insanlara faydamız olur. Ben tekrardan sizin aracılığınızla bütün Sarıyerlilere 7'den 70'ine, bir yaşından kaç yaşında olursa olsun herkesin burada katkısı var. Küçük çocukların dün çocuk maması getirdiklerine burada şahit olduk. Böyle 3-4 yaşındaki çocukların, yaşlı insanların işte konserve getirdiklerini, battaniye getirdiklerini, ne derler? Atkı, bere örüp, eldiven örüp buraya gönderdiklerini, bizzat kendilerinin getirdiğini gördükten sonra maşallah bir ülkeye diyorum.
Atkı, bere, şapka.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Evet, gerçekten top atsak bizi yıkamazlar dedikleri olay bu galiba başkanım.
Evet. Ben tekrar ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben de teşekkür ederim. Şöyle biraz daha dolaşalım başkanım. Gel Yakup.
Tamam.
Gel.
Zincir bu tarafta abi. Sağda, burada var. Bu da diyorlar elden ele arabaya yükleniyor. Biz şu anda şey yapıyoruz.
Burada gelenler mi seçiliyor başkanım?
Engel olmadık. Şimdi ayrılmış şeyleri arabaya yüklüyorlar.
Ne oluyor bakalım. Gönüllülerle de bir iki röportaj yapabiliriz. Olur mu başkanım?
Yap abi hemen yap. Ben ne yapayım?
Sen ne yapma? <clears throat> Gel Yakup.
Yap ablalarla, yap ablalarla.
Buradakilerin hepsi gönüllü mü?
Evet.
Evet, sizinle de canlı yayındayız şu an. Bir röportaj sıradan yapmak istiyorum. Evet, gerçekten insanlar sizi görünce duygulanmamak elde değil. Yani yoğun bir çalışma var. Neler söylemek istersiniz?
Yani bence herkesin bu şekilde koordine olması ve bir arada çalışması çok kıymetli hepimiz için. Çok zor bir dönem geçiriyoruz ülke olarak. Bu sebeple de herkese çok saygı duyuyorum benimle birlikte. Ve destekleriniz çok kıymetli her zaman.
Evet, ben de sizlere teşekkür ederim. Siz neler söylemek istersiniz?
Valla ben çok duyguluyum. Bu insanların birbirine böyle destek olması, zincirleme, koordine çalışmamız muhteşem bir şey. Yani konuşacak laf bulamıyorum. Bu üzüntülerin üstüne evde oturmanın anlamı olmadığını ve burada birbirimize destek olmamız gerektiğini düşünerekten hepimiz gönüllü burada çalışıyoruz. Umarız da bir faydamız olur. Rica ederim.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Ben herkese yürekten teşekkür ediyorum. Çok söyleyecek bir şey yok.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, canlı yayınımıza devam ediyoruz. Gel. Evet, müdürüm. Tamam.
Çünkü işler var. Size kolay gelsin.
Evet, işte iş burada devam ediyor. Gel Yakup.
Burada ayrılıyor. Evet, şu an
Bekle Yusuf Bey, bekle.
Gel. Gel canlı yayın. Gel. Evet. <clears throat> Sevim Yalınkılıç başkanımız. Her zaman 7/24 aktifsiniz başkanım. Nereye gitsem görüyorum. Maşallah diyorum size. Neler söylemek istersiniz?
Ülkemizi derinden sarsan bu deprem faciasıyla hepimiz çok üzüldük, çok perişan olduk. Ama millet olarak hepimiz tek yürek olduk. Özellikle Sarıyer bu konuda tüm vatandaşlarımız elinden gelen her şeyi gerçekten ortaya koydu. Ben birlik her zaman için böylesine önemli bir felakette tek yürek olmak, birlikte olmak ve biraz da olsa acıları dindirmek adına tüm vatandaşlarımız seferber oldu. Yani bu acılar bir daha yaşanmasın diyorum. Bu arada Sarıyer Belediyesi'nin 3 ayrı yerde yaptığı bu koordinasyon çok önemli. Vatandaşların, bizler de öyle, ilçede de değişik mahallelerde de bu bütün koliler ve belediyenin özellikle istedikleri malzemeler toplandı ve şu an ihtiyaç sahipleri için yola çıkıyor gördüğünüz üzere. Zaten dün akşamdan itibaren çıkmaya başladı. Üzgünüz, üzgünüz ama millet olarak hep birlikte bu acının da üstesinden geleceğime inanıyorum. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın bize. Sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi şu an paketlemen koliler depremzedeler için gidecek. Biz de insanları fazla meşgul etmiyoruz. Canlı yayınımıza buradan son veriyoruz. Yayınımızı bitirip beğeni paylaşmayı unutmayın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.